Çankırı ile bir bağı kalmamıştır. Vatandaşın memlekete çivi çakılmadığını söylüyor. Öte yandan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara milletvekilleri halkla temas halindeler. Ve saha yüz yüzedir. Yıllardır çevre yolu yok. Yani bilesiyle yıllardır tamamlanmamış durumda diyorlar. Genç gidiyor. Çankırı, hazır mıyız bu düzeni değiştirmeye? Hazır mıyız çocuklarımıza umut dolu bir halkın iktidarı? Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Meydandaki toplanan insanların bir mektubunu sizlere okuyorum. Kucaklaşmak isterdim. Bir zindandayım ama kalbim sizlerle. Bu vesileyle bizleri bir araya getir verdikleri kararlı mücadele için yürekten teşekkür ediyorum. Güvencesizliğin arttığı, hukukun
Demokrasi ve adalet mücadelemizin öncüsü Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Bir Ilgaz, Er Ilgaz, Yar Ilgaz. Atatürk'ü seven Can Çankırı. Karın altında miting mi olur? Dedim olmaz. Miting yaparsan olmaz. Oraya kim gitse o meydanda olmaz. Ama biz mitinge değil, adalet için eyleme geliyoruz, eyleme. Çankırı olsa olsa milletin kalesidir. Mahvedilen hayvancılıkla uğraşanları ve hepsinin derdinden çok derdi, esnafın halini görmeyenleri bu meydanı görmeye davet ediyorum. Bu meydanı görmeye.
İstiklal yolunu koruyan Çankırı'dayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şapka devrimi için Kastamonu'ya giderken geldi. Şapkasını kaldırıp selamladı. Dönüşte onu bütün Çankırı'nın şapkalarıyla selamladı. Bu güzel memleketteyiz. Selam olsun Çankırı'ya. Selam olsun ülkesini, bayrağını ve atasını sevenlere. Rahmetle anıyorum. Demokrasi kazandığın seçimden sonra belli olmaz. Demokrat mısın değil misin? Seçimi kaybettiğinde belli olur. 47 yıl sonra birinci parti olunca, Türkiye'nin %65'ini kazanınca hazımsızlığa başladılar. Seçim kazanmak suç değildir. İktidar olmak istemek suç değildir. Bu ülke padişahlık değildir. Bu ülkede birilerinin dediği değil, milletin dediği olur. Milletin dediği olur. Oraya kim gitse o meydan dolmaz. Çankırı'nın en büyük sorunu küçülmek, göç vermek. Burada Çankırı'da %27'lik bir küçülme var. Kapatırsan, fabrikalarını kapatırsan, imkanları yaratmayarak bırak yatırımı, kendisi gelmek için burada Çankırı'yı bir başına çaresiz bıraktılar. Çankırı'nın çiftçisi bir kiloya 1 litreye gelinmiş durumda. Bunun için Türkiye'yi nereden nereye getirdi? Bakın, yoksullukta Avrupa birincisi. Doluşup karşıya geçip alışverişini oradan yapıp geliyor. Ferdi Zeyrek kardeşimin, Gülşah Durubay kardeşimin evlatlarımızı kaybettiğimiz memleketimdeydim. Çankırı'nın AK Partili, MHP'li emeklilerine söylüyorum. Sen çalışma, bugüne kadar sen bize baktın. En düşük emekli maaşı, en düşük emekli maaşı alanlar, 16.700 lira alanlar bir el kaldırsın. Neredeyse Türkiye'deki en yüksek oran. Hepimizin daha eline almadan maaşlarından kesilen gelir vergisinden alınmak. Yoksuldan %89 vergi alan, zenginden %11 vergi alan AK Parti'nin kara düzeni gidecektir, gidecektir. Buradan Çankırı'dan sesleniyorum.
Bakan evlatlarının devri bitecek. Vatan evlatlarının devri başlayacak. Vatan evlatlarının. Millet için buradayız. Yoksul için buradayız. Emekli için, çalışan için buradayız. Gençlerin gelecek umudu için buradayız. Sıcak salonlardan çık, çık karşımıza. Erken seçim istiyoruz. İktidar istiyoruz. Adalet istiyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara geldiğimizde herkesin insanca yaşayabileceği bir maaş almasını, eğer işi yoksa temel vatandaşlık maaşıyla eve giderken kimsenin eli boş gitmemesini, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm vatandaşlarının onurlu birer temel vatandaşlık geliri almasını savunuyoruz. Çankırı, Çankırı, bu müjdeyi buradan Türkiye'ye haykırıyorum. İftira edeyim demiyoruz. Demokrasi kazandığı Akbaşoğlu'nu MHP'den öncelikle Makine Kimya Enstitüsü'nü kapatırsan, fabrikalarını kapatırsan, afet mi oldu? Ne oldu da? Kapitalizme, işgale direnerek kurulmuştur. Ne? Bunun yolu kutuplaşma yerine kucaklaşma.
Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.